Hoş geldiniz. Bugün mermi takacağız dört tane.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Ayaz'la Nerf maceramız başlıyor. Ayaz'la sonunda bir tane Nerf aldık arkadaşlar. Ne yapıyorsun Ayaz?
<laughs> Çok gülüyorum.
Gülüyor musun? Komik mi?
<laughs>
Çok güzel. Ne yapıyorsun peki, anlat bize.
Bunları vuracağız.
Onları mı vuracağız?
Evet.
Nasıl, onları vurabilecek misin sen?
Vurabileceğim.
Dur bakalım, bir göster silahını, bir göster bize. Gösterdin mi?
Evet.
Dur bakayım, şöyle yapayım. Nasıl ateş ediyor?
Böyle bunu çekiyorsun, sonra vuruyorsun.
Vurdun mu? Mermileri ayarlayabildin mi?
Ayarlayabildim.
Evet, hadi geç otur bakalım yerine. Otur yerine bakalım vurabilecek misin? Dur bakalım, bekle. Evet arkadaşlar, Ayaz atışlarını yapıyor. Atış bir, ıska. Evet, nereye gitti? O kadar yaklaşma. Geriye dur. Aha vurdu. Yaklaştı, vurdu. Hayır, uzaktan vur. ikide iki. Geliyor. Ne vuramadın ama <laughs> uzaktan vuracaksın, uzaktan. Evet, nereye gidiyorsun?
Uzaktan vurmadan da olur.
Uzaktan vurmadan mı olur?
Evet. Bunlar düştü.
Tamam.
Son bunlar oldu. Başka var mı diye bakayım.
Diğer mermi koltuğun orada kaldı. Bak koltuğun orada. Diğer tarafta. Bak bak şuraya bak. Elime bak.
Dur.
Parmağıma bak.
Ben
Parmağıma bak. İzle beni. Ta orada bak. Git git git. Evet evet, gördün mü? İşte bu. İşte bu. Al bakalım mermiyi, gel. Oo, Ayaz'dan mükemmel hareketler. Yalnız adamları kaldırsaydın ya, adamlar düştü.
onlar lazım.
Kalsın mı?
Öyle. Öbürlerini bayılsam sonra onları düzeltiriz.
Evet tamam. Hop, şunu birazcık it-, ileri iteyim bari. Evet, gözük şuradan. Tamam hadi bakalım. Mermilerini güzel tak.
Takıyorum.
Dur kamerayı sana çevireyim bari. Çevireyim mi?
Çevir.
Cırt. <laughs> Hadi hadi yap bu işlemi.
Ama içinde kalmış bir tane koltukta verdi.
Evet hadi bu işi ben sen başaracaksın. Sana güveniyorum. İnanıyorum sana Ayaz. Taktın mı?
Taktım, son bir tanesi kalmış.
Tamam güzel yap. Evet. Mermi silah çekmedin ki. Şaşkın çocuk, silah çekmedin. Ama hayır, geriden vur, geriden. O kadar yaklaşma. Hayır, geriden vurabilecek misin? Vuramayacaksın. Vuramayacaksın. Vurdu. Vurdu. Ayaz vurdu. Ya hayır, uzaktan. Aha vuramadı. Iska geçti. Iska geçti. Uzakta olsa şey olsa. Bekle. Ateş. Yine vuramadı ıska. Ama üç tanesini devirdi Ayaz. Ne yapıyor? O kadar yakından vurma. Seker sana gelir. Hey Ayaz, kime diyorum? Ho. Hey. Bak yine vuramadı. Yine vuramadı.
Ya bir tanesi koltuğun altına girdi bana. Sen alabilirsin.
Boş ver onu, boş ver onu sonra alırız. Sonra alırız. Şimdi o zaman değil.
Aa, hem de ikisi kalmış.
Boş ver.
Hepsi Üç tanesi orada kalmış.
Olsun, senin mermin var yine. Dört tane mermin yok mu?
Onlar da gerekli. Var da çok az kaldı.
Olsun olsun. Birazdan alırız onları. Maceramıza devam ederiz birazdan.
Ama nasıl sekti buradan tam vurdu.
Evet aferin, onu nasıl buldun zaten? Heyecanlı oldu, bayağı zevkliydi. Mükemmel bir vuruş Ayaz'dan.
Hareketlerimizi bir gösterelim mi?
Ne hareketi göstereceksin?
Combo hareket.
Göster bakayım combo hareketi. Nasıl combo hareketin var? Dur dur, nereye gittin? Kameradan çıktın. <laughs> Geriye ne gitti? Nerede yapıyorsun combo hareketlerini?
Yere de böyle yapıyorum.
Ha, yerde mi yapıyorsun onları?
Akşam ne yapıyorum?
Dur dur, nereye gitti? <laughs> Ya kameradan çıkıp çıkıp dur. Ha?
Tata.
Nereye gitti?
Geliyor.
Aa, aşağı düşüyordu. <laughs> Gördüm seni şimdi, gördüm. Tamam hadi gel, atışlarımızı yapalım. Onları kaldır bakayım.
Ufak bir yer.
Kaldır bakayım onları hadi. Kaldır onları, düz koy. Uzaktan açacağız. Hayır, diğerlerini düşürdüklerini kaldır, düzgün koy. Ha, evet, ayakta dursunlar. Evet, dikkat.
Öbürü yerden ayakta düşsün o.
Tamam. Şu diğer oyuncağı da kaldır. Evet, onu da güzel koy.
Öbürü de varmış.
Tamam. Ama mermi. Şimdi gel hadi. Hoppa. Hadi uzaktan atacaksın. Gel bakayım.
Yine yerde.
Uzaktan bakayım nasıl vurabilecek misin? Çok merak ediyorum. Gerçekten. Hiç ileri uzanmadan atışını yap bakayım nasıl yap, vuracaksın. Evet, mermilerimizi takalım. Boş mu vuracaksın? <laughs> Boş vuracak, boş atacak. Hadi güzelce ne mermilerimizi tak. Evet.
Bak tişörtüme bakın bir.
Ne oldu tişörtüne?
Ben ben yerini göstermedim.
Aa, Batman misin sen? Geri git bakayım. Pantolonunda da Batman var. Evet, Batman Ayaz. Aslında Batman maskeni de takabilirdik senin. Neyse onu bir takarız. Ne yapıyorsun? Aa, doldur boşalt da skandal. Doldur boşalt da skandal arkadaşlar. Ayaz mermi ağzındayken tetiğe bastı ve az daha bir kaza geçiriyorduk. Tehlikeli işler. Böyle şeyler yapma. Aa, yapamazsın.
Yaparım. Yaparım.
Çocuklar, dikkat edin kendinize.
Bu benim işim.
Her şeyden önce ilk şey önlem. Önlem almadan şey yok ve atışlar geliyor. Bakalım, vuramadı. Sakin, uzanmadan. Evet, ıska geçti. Uzanmadan. Vurabilecek mi? Vuramayacak. Evet, yine ıska geçti. Ayaz sallıyor ama yıkamıyor. Bakalım son atış yine.
Hepsi aşağı düştü ya.
Tamam, onları al bak, yerlerden topla işte. Mermilerini ben mi toplayacağım senin? Gel gel. Buradakileri al.
Bunları tam alamayacağım.
Tamam gel, şu şuradakini al. Yeterli zaten. Dört tane mermi sana yeter. Gel gel. Şu mermini de al. Masanın üstündeki mermini de al. Burada masanın önünde, evet. Tamam. Hayır hayır, gel lütfen otur. Aa, hile var. Kaldır onu çabuk sana ceza olarak. Mer, kaldır onu çabuk. Yavaş, sakin, diğerlerini yıkma. Tamam gel otur, gel otur. Mermini evet tekrardan tabancanı doldur.
Mermi bitecek ya.
Bir şey olmaz ya. Dört tane mermiyle çalışıyor zaten. Hadi devam et. Atış geliyor mu?
Evet, Ayaz'dan sinirli bir bakış. Batman Ayaz. Hadi.
Çapraz bakıyorum sana.
Çapraz bakıyorsun. Ona çapraz değil, yan baktın denir. Çapraz baktın olur mu? Hadi bakalım. Bakalım hedeflerimizi vurabilecek mi Ayaz? Oturduğu yerden vurabilirse Ayaz'a bir sonraki videoda bir hediye. Bakalım hadi. Oturduğu yerden atacak mı?
Buraya kullanalım.
Geliyor. Gel. Oo, harika bir atış. Ayaz'a hediye dedim ve Ayaz ikinci ve ikide iki. ikide iki Ayaz. üçte üç ve inanamıyorum. İnanamıyorum. Son mermiyi de güzel taksaydı şamcı ve Ayaz arkadaşlar dörtte dört yaptı. Aşağıdaki Bumblebee'yi de vurdu. Yalnız Ayaz, kamyonun şoförü duruyor. Şoförünü vurman gerekiyor. Bak, kötü minyon. Evet, sen ne yapıyorsun oralarda?
Ben oradan da vurabilirim atışım geldi.
Hayır, al mermilerini al, gel otur burada. Şoförü vurursan yarışı kazanıyorsun.
Öyle mi?
Evet, bir tane şey de mermin de e, kamyonun üzerinde kaldı.
Bak orada tişörtünün sarısını görüyorsunuz.
Evet, minyon o değil mi?
Evet, minyon.
Çılgın minyon. Evet, hadi bakalım minyonu vurabilecek mi Ayaz? Aracın üstündeki üç hedefi indirdi. Bir önceki şeyde atışlarında Bumblebee'de vurdu ve şoför kaldı. Bakalım Ayaz şoförü vurdu.
Ben sana sürprizden hepsini vurdum bildim.
Evet, Ayaz gaza geldi. Şoförü vurabilecek mi? Vurdu. Şoförü de vurdu. Ayaz'dan efsane atışlar.
Kralım ben kral.
Yalnız mermilerini bak güzel takmadığın için düşüyorlar bak. Tekrar tak.
Ben kralım kral.
Ver silahını bana. Bana silahını ver. Ben mermileri yapayım. Sen de bu arada hedefleri git düzelt, tamam mı? Evet.
Kır, nasıl vurdum gördün mü? Ben kralım kral.
Gerçekten arkadaşlar. Pro Ayaz ya. Sen Batman'sin. Batman gücü geldi sana. Hadi son bir atışımız olacak. Tamam mı?
Bu da düz düzeli.
Evet. Şoförü de vurdu arkadaşlar Ayaz. Mükemmel atışlar geliyor Ayaz'dan. Harika şeyler. Evet.
Bu sefer zorlaşacak.
Zorlaştıracağım mı?
Evet.
Hadi bakalım nasıl zorlaştıracak? Koyacak yer bulamadı. Koy oraya, evet kalsın.
Şurada.
Aa! Gel hadi, kralı vurursan kazanıyorsun, gel. Onu da koy. Orada durmaz. Başka bir yere koy onu.
Şöyle yapalım. Hepsini vurunca ödül gelecek, tamam mı?
Aa, gel hadi tamam. Yalnız şöyle bir şey var bak. Silahını al.
Ba- bakın bir yüzüme.
Evet. <laughs> Hadi devam et. Evet, yönetmenliğe geçti Ayaz. Evet, şimdi bakalım, sakin ol. Vurabilecek mi? Evet, şoförü yerinden oynattı. Diğerlerini vur. Diğerlerini. Kralı vuracaksın. Kralı. Kralı. Kralı vurabilecek. Aha, şuradaki şeyi vur. Uzaylı adam vurdu. Bakalım kim gelecek sırada. Ve evet, robot fırladı gitti arkadaşlar. Bakalım kim atıyor? Kralı vuracaktın. Kral. Kral. Vay, şoförü de vurdu. Evet Ayaz, son hakkın. Dört tane mermi daha çabuk. Evet. Hız önemli. Hız önemli. Mermilerini güzel tak. Güzel tak. Mermilerini güzel tak. Hız önemli.
Üç tane mermi Kaldı.
Olsun. Üç tane mermi. Bir tane de şu yerde var bak. Onu da al. Dört olsun. Evet, hemen onu da al. Evet. Evet, bir tane. Evet, tamam, bir tane yeter. Yaz mermileri ver bakayım, ver. Onu güzel ayarlayayım ben. Son atışlarımız çünkü güzel olması lazım. Ver ver, mermileri ayarlayacağım. Sen yapamadın, ver. Tamam, ver ver. Hop bak şimdi nasıl yapacağım. Evet. Son atışımızda bakalım nelerle karşılaşacağız. Ayaz kralı vurabilecek mi? Kralı vurursa Ayaz kral oluyor. Kralı vurursa Ayaz kral oluyor. Ve evet, ilk atışımız ıska geçti. İkinci atışımız da ıska geçti. Üçüncü atışımız bakalım ne olacak? Evet. Bakalım kral gelecek mi? Kral gitti. Evet. Kral gitti ve bonus atış. Evet Ayaz. Silahınla bize poz verebilirsin. Mükemmel atışlar oldu. Silahını al. Eline silahını.
Yok, ben elledim.
Hayır, silahını al. Silahınla poz vereceksin bize. Çünkü yarışını kazandın. Güzel pozlar ver bakayım bize. Nasıl kazandın? Silahınla kazandın. Evet, bu konu hakkında neler düşünüyorsun? Sen pro musun? Kral mısın?
Evet. Hem kralın hem prosuyum.
Evet, mükemmel atışlar izlediniz evet arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geldik. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet.
Bay bay.
Bye bye.